Merhaba, Tinkercad ile Arduino derslerimize hoş geldiniz. Bu dersimizle birlikte bir robot kol yapımına başlayacağız. Piyasada çokça gördüğümüz Easy Bot Arm ismindeki şu robot kol nasıl programlanır? Bunun üzerinde çalışacağız. İlk dersimizde bu robot kol için gerekli olan devreyi kuracağız. İkinci dersimizde de programlama kısmını yapacağız. Şuradaki siteden isterseniz bu Easy Bot Arm'ın 3D çizimini kendiniz indirip eğer varsa bir 3 boyutlu yazıcınızdan basabilirsiniz. Ya da internette zaten satışta var bunlar. 30-40 lira gibi bir civarda fiyatları. İsteyen de oradan alıp kendisi yapabilir. Bu görseli göstermemin sebebi kaç tane motor kullanacağız. Bunları görebilmek adınaydı. Şimdi bu robot kolun kıskaç kısmında bir tane robot motorumuz var. Şurada arkadaki şu kolu çalıştıran burada bir tane motor var. Şurada kolu çalıştıran burada da bir motor var. Bu ikisi gövdenin şu boyun ve kol kısmını yukarı aşağı ileri geri hareket ettirmeye yarıyor. Bir de şuradaki gövdenin oturduğu tabakanın altında bir tane motorumuz var. Bu da komple robot kolun gövdesini sağa sola dönüş yaptırmak için kullanılıyor. Yani 4 tane servo motorumuz var. Biz bunu Tinkercad ile yapacağımız için oluşturduğumuz projede 4 tane servo motor ve bu servo motorları kontrol etmek için de 4 tane potansiyometre kullanacağız. Eğer Tinkercad'de değil de kendimiz parçalarını satın alıp da yapmak istiyorsak potansiyometre yerine joystick modülde kullanabiliriz. Joystick modülle potansiyometre arasındaki fark kısaca şudur. Şimdi şuradan bir hemen görselini bulalım. Evet, Arduino joystick diye arattığımızda görseller de gelecektir. Şurada da vardı. Evet, şuradan gösterebiliriz. Joystick modüllerde 5 tane kablo takabileceğimiz giriş olur. Bunların bir tanesi joystick'in üzerine bulunan şu buton içindir. Bunu biz zaten robot inşasında kullanmıyoruz. Burası boş kalır. Onun dışında GND ve 5 volt hatlarımız var. Bunları aynı potansiyometrede olduğu gibi GND ve 5 volt hatlarına bağlarız. Onun dışında VRX ve VRY hatlarımız var, girişlerimiz var. Bunları analog pinlere bağlıyoruz. Potansiyometrelerde oluşan bir ürün bu aslında joystick. Şu kapağı kaldırdığımız zaman içerisinde iki tane potansiyometre göreceğiz. Bir tanesi ileri geri, bir tanesi sağa sola hareket için.
Yani X ve Y'leri sol sağ ve ileri geri hareketler için kullandığımız analog girişlere takmamız gerekiyor. Mesela VRX'i biz A0'a taktıysak X eksenindeki hareketleri A0 pininden okuyabiliriz. VRY'yi de A1 pinine taktığımız zaman Y eksenindeki hareketleri de, yani ileri geri hareketleri de 1 numaralı analog pinden okuyabiliriz. Bu sayede bir tane joystickle iki tane motor hareket ettirebiliriz. Biz bunu gerçek malzemelerle yapmak istersek joystick kullanmanızı tavsiye ederim potansiyometre yerine. Şimdi gelelim tekrardan Tinkercad ekranına. Burada projem için gerekli olan malzemeleri sırayla ekliyorum. Bir tane Arduino, bir tane breadboard. Evet, şöyle yerleştirelim. Bunun dışında 4 tane servo motor. Şu birincisi, bunu döndürmemiz gerekiyor. Daha rahat bağlayabilmemiz için. Evet, şöyle. Kopyala yapıştır yaparak CTRL C ve CTRL V yaparak iki tane daha, pardon, üç tane daha servo motor projeme dahil etmiş oluyorum. Bundan sonra neye ihtiyacım var? Potansiyometreye ihtiyacım var. Şuradan potansiyometre ekliyorum. Bunun da bağlantısını daha rahat yapabilmek adına yönünü değiştiriyorum şöyle. Ve CTRL-C, CTRL-V yaparak 4 tane potansiyometreyi projeme dahil etmiş oluyorum. Şimdi bunların bağlantı kısmına geçelim. Breadboard'umuz üzerine 5 volt ve GND bağlantılarını yapıyorum. Alt sıradakileri üst sıralara aktarabilmek adına buradan da bağlantımı gerçekleştiriyorum. Evet. Şimdi gelelim potansiyometrelerimizi bağlamaya. Potansiyometrelerin birer tane bacağını biz ne yapıyorduk? 5 volt hattına bağlıyorduk. Şöyle biraz daha yaklaştırayım.
Devreyi çizerken ne kadar özenerek çizersek yapımı da o kadar kolay geliyor aslında insanın gözüne. Bundan dolayı biraz özenmeye çalışıyorum devreyi çizmeye. Evet. 5 volt kablomuz kırmızı olsun. GND kablomuz siyah olsun. Hepsinin bu şekilde bağlantısını yapıyorum öncelikle. 5 volt ve GND hatlarına. Biraz sonra da analog pinlere olan bağlantılarını yapacağım. Orta bacaklarından. Kırmızı ve siyah. Evet. Şimdi bunları ben sırayla 1, 2, 3 ve 4 numaralı analog pinlere bağlamak istiyorum. Şöyle bağlayalım. Şuradan şöyle yukarıdan dolaştıralım. Evet, 1 numaralı olduğu için 1'e bağlıyorum. Hani vereceğim ismiyle pin ismi benzer olsun diye. Ve rengini turkuaz olsun. Bunu 2 numaralı pine bağladım. Bu yeşil kalsın. Bunu şöyle, pardon, 3 numaralı olanı da mor yapalım ve şunu da 4 numaralı analog pine bağlıyorum. Bu da pembe olsun. Evet, şöyle sırasıyla bağlamış oldum potansiyometrelerimi. Şimdi sıra geldi servo motorlarımı bağlamaya. Şöyle bakalım. Evet. Öncelikle 5 voltlarını bağlayalım. Kırmızı renkli kablo 5 volt kablosuydu servo motorlarımızda. Kahverengi renkli olan GND hattıydı.
Evet. Turuncu olanlarda ya da sarıya yakın olanlarda bizim dijital pinlere bağlanacak olan sinyal kablolarımızdır. Bunları da sırasıyla ben şimdi PWM pinlerine bağlayacağım. Şöyle yapalım isterseniz. Sıradan şuradan bu en yakın PWM pin olan 3 numaraya gitsin. Rengini turuncu yapalım. Şu 2 numaralı olan da şöyle biraz daha aşağıdan 5 numaraya gitsin. Sonra 3 numaralı servomuz 6 numaraya gitsin. Ve son olarak da şöyle biraz daha düzelteyim. 4. servomuz da 9 numaralı pine bağlansın. Şöyle biraz daha açıp daha belirgin olmalarını sağlayabiliriz. Evet, bu şekilde bağlantısını yapmış olduk. Bu bizim devre şemamız oldu. Yaparken buradaki bağlantıları göz önünde bulundurarak tabii ki çalışacağız ve ona göre programlamasını yapacağız. Bir sonraki videomuzda programlama aşamasına geçeceğiz. Bu dersimizin sonuna geldik. Görüşmek üzere.